Arkadaşlar Sun ve Kaiser klanı 24.07.2020 tarihinde 21.00'da toplu anlaşılan VS'den kaçmıştır, arenaya atlayamamıştır. F listede durumlarını görüyorsunuz. Herhalde artık dağılırlar mı, ne yaparlar? Ona da klan başkanları karar versin. Burada 70 kişi toplanmışız. Atlamaya götleri yemedi.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım. Uyan uyan, şşt, uyan ya. Uyan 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 uyan. Vuruldum sana düşümde, hem baharım hem kışımda. Bir sevda şu kel başımda, benim ay kızım sultanım. Hadi be, uyan artık hadi. Uyan. Uyan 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 uyan.